Konu yabancı diziler olunca pek çok kaliteli stüdyo ve kanal saymak mümkün. Özellikle son yıllarda dijitale kayan platformlarla beraber rekabet ciddi şekilde artış gösterdi. Bu durum beraberinde kaliteyi de tetiklemiş olsa da başından beri çizgisini bozmayan ve olabilecek en kaliteli yapımları çıkaran kanal Home Box Office diyebiliriz. Yıllardır kalitesini koruyan ve üstüne ekleyerek ilerleyen Home Box Office pek çok yapım ile gündeme geliyor. Peki o kadar kaliteli yapım içerisinden en iyi Home Box Office dizileri hangileri sizler için derledik. Listemizin başında The Wire bulunuyor. Amerika'nın Baltimore şehrinde geçen dizi, suç dünyasının derinliklerine yolculuk yapmanızı sağlıyor. Yapım, temelde gerçek olaylardan esinlenerek hazırlanmış ve bu durum sayesinde senaryonun ayakları yere sağlam basıyor. Polisiye ve drama severler için birebir diyebiliriz. Bahsedeceğimiz bir diğer yapım ise True Detective. Her sezonda farklı karakterlere ve olaylara odaklanan True Detective, her sezonu ile takdir toplasa da ilk sezonun yeri ayrı diyebiliriz. Ana karakter Rust'ın filozofvari konuşmaları ve yıllar süren bir cinayet davasına yakından göz attığımız dizide dikkat kesilmeniz gereken pek çok sahne var. Polisiye yapımlar arasında bambaşka bir yolu olan True Detective'in en iyi Home Box Office dizilerinden bir tanesi olduğu ise su götürmez bir gerçek. Home Box Office dizilerinden bahsedip Game of Thrones'tan bahsetmemek mümkün değil. Hemen hemen izleyen herkesin beğenisini toplayan bu yapım, dizi tarihinin ayrılmaz bir parçası olarak akıllarda kaldı. Tabii ki böyle bir yere sahip olmasının nedenini arkasında derinlemesine düşünülmüş bir evren olması, kaliteli oyuncu kadrosu ve daha pek çok etken diyebiliriz. Orta Çağ temalı fantastik evreni ile izleyenlerin gönlünde taht kurdu ve bununla beraber en iyi kitap uyarlaması dizilerinden bir tanesi oldu. Listemizdeki bir diğer yapım ise oldukça az bilinen fakat bir o kadar da kaliteli bir dizi Leftovers. Dünya nüfusunun belli bir kısmının ortadan kaybolmasını konu olan yapım, eşine az rastlanan türden bir eser. İnsanların nasıl kayboldukları ve nereye gittikleri ile ilgilenmekten çok, kalanların psikolojisi ve hayatı üzerine duran dizide birbirinden farklı karakterlerin derinlemesine incelenmesine tanıklık ediyoruz. Ana karakter Kevin, polis olarak hayatını sürdürmeye çalışırken zor bir süreç ile de karşı karşıya kalıyor. İzlerken bir sonraki bölüme geçmek için sabırsızlanacaksınız. Son olarak ise The Sopranos'tan bahsedelim. Tarihin en iyi drama dizilerinden bir tanesi olarak kabul edilen Sopranos, New Jersey'deki İtalyan asıllı mafya ailesini konu alıyor. Fakat konusunu bu şekilde sınırlandırmak oldukça güç. Dizi sizi gündelik hayatın ayrıntıları ile buluştururken aile, sadakat, geçim sıkıntısı gibi çeşitli konulara değiniyor. Tony Soprano çevresinde şekillenen hikaye çoğu zaman felsefi bakış açılarına ve detaylı psikolojik düşüncelere yer veriyor. Home Box Office yapımları arasından sizin favoriniz hangisi?
Listede olmayan bir yapımı ekleyecek olsanız hangi diziyi eklerdiniz? Bilim, gündem, dizifilm, kripto para, otomobil, teknoloji ve daha birçok içeriğe sosyal medyada da rastlamak isterseniz bizi Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizlere görüşlerinizi belirtmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.